Biz bu sene tüm seyirciyi klasiklerle buluşturmak istedik. Hedef kitlemizi gençler ve çocuklar olarak aldık. İstanbul çok büyük bir metropol, bir sanat şehri, bir kültür şehri ama aynı zamanda bir üniversite kenti. Bu gençler sanatla buluşmak için önce şehir tiyatrosunu tercih ediyor. O yüzden biz de onlara geçmişle gelecek arasında bir köprü olma vazifesini edindik. Bu sene Hamlet'le, Shakespeare'le açmaya karar verdik. Molière'in 400. doğum yılı anısına da Tartüf'ü armağan edelim dedik. Cadı Kazanı var, Arthur Miller'ın yeni yazarlar var. Suat Derviş romanından bir müzikal hediye edeceğiz tiyatroya, Fosforlu Cevriye.
Şehir tiyatroları yeni sezon repertuarını bugün açıkladı. İstanbul klasikleriyle buluşuyor sloganıyla hazırlanan repertuar İstanbullular tarafından beğeniyle karşılanacak. Bu sezon sıfır atığa vurgu yapmak anlamında belediyemizin Atık Yönetim Müdürlüğü'nün ileri dönüşüm atölyelerinden faydalanacağız. Ziyaretler gerçekleştirdik. İleri dönüşüm atölyelerinin kabiliyetlerini öğrendik. Tasarımcılarımız özellikle çocuk oyunlarında bu ileri dönüşüm atölyesinden faydalanarak oyunların dekorlarını ileri dönüşüm atölyesinde üretecekler. Böylelikle hem sıfır atığa vurgu yapacağız hem de oyunlarımızın imalatını yine kendimiz gerçekleştirmiş olacağız. Bu sezona dair yeniliklerden birisi de kiosklarımız olacak. Bu kiosklar aracılığıyla seyircilerimiz kioskların bulunduğu yerlerden biletlerini alabilecekler. Böylelikle sadece gişelerden değil, şehrin farklı noktalarından da İstanbul Şehir Tiyatrosu oyunlarına bilet almalarını sağlamış olacağız. Sadece şehir tiyatrosu sahnelerinde değil, İstanbul'un birçok noktasında şehir tiyatrosu oyunlarla buluşacak. Yeni sezonda İstanbulluları şehir tiyatrosu oyunlarına bekliyoruz.